Merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her örgüye yakışacak çok güzel ve kolay bir örgü modeli yapacağız beraber. Modelimiz iki ve katlarından oluşuyor. 4 sırada bir tekrarlıyoruz. Ben 4 numaralı şişle anlatacağım arkadaşlar. İlmeklerimi attım. Şimdi modelimi arka sırasında ve İlk modelimizin ilk sırası arkada kuruyoruz. Bu ilk ilmeğim olduğu için örüyorum. Şimdi arka sıradan bir ters, bir düz öreceğiz. Modelimizin ilk sırası lastik, bir ters, bir düz olarak ilk sıramızı örüyoruz. Şimdi modelimizin ikinci sırası ve öndeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İp benim tarafımda Ters ilmeğim bu. Bunu örmeden aldım. Şimdi burada düz ilmeğimi örüyorum. Bakın ip benim tarafımda. Burada bir arttırma oluyor arkadaşlar. Tekrar ipi kendi tarafıma alıyorum. Bu ters haroşa ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki düz ilmeği düz örüyorum. Burada bir arttırmamı yapmış oluyor. ters ilmek düz ilmek modelimin ikinci sırası bu şekilde son ilmeğim ve kenar ilmeği ikinci sıramızı da bitirdik arkada ve modelin üçüncü sırasındayız şimdi burada bir tane düz örüyorum ilk ilmekten sonra düz ilmeği ikisini alıyorum bakın bu şekilde örmeden alıyorum ip bakın bu tarafta ve burada tekrar bir artırma yapmış oluyorum bakın İp kendi tarafımda. Bu ön tarafta arttırdığım ip 2 ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Yine şurada bir düz örgü örüyorum. Tekrar 1 2 3 arttırmalarımı yaptım. Aldım aldığım ilmeği, bu orta ilmeği arkada örüyorum. Öbür iki tane arttırdığım ilmekleri örmeden alıyorum. Bakın. İlken tarafımda. Ve tekrar bir arttırmamı yaptım. Şimdi modelimin dördüncü sırası ve son sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi şu anda kendi tarafıma alıyorum. Bu arttırdığım ilmekleri ters örgü örüyorum. Oraya aradakini düz. Biz bir düz bir ters. Şu bakın üç tane ilmeğimi ters ördüm. Arada bir tane düz. modelimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi arka taraftan tekrar modelimizi kuruyoruz. İlk ilmeğimi ölmeden aldım. Yine ilk sırada yaptığım gibi bir düz bir ters. Şimdi ikinci modelimi ikinci kez kuruyorum. Bir ters. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar şimdi ikinci kez modeli beraber kuralım arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İp kendi tarafımda. Ters örgümü örmeden alıyorum. Düzü ip benim tarafımda. Düz ilmeğimi ördüm. Bir tane arttırmamı yaptım. 1, 2. Tersleri örmüyorum, düzleri örüyorum ama ip benim tarafımda. Burada bir arttırma işlemi yapıyoruz. İkinci modelimin 3. sırasında arkadayız şu anda. İlk ilmekten sonra burada bir tane düz ilmeğim var. Düz örüyorum, kendi tarafını alıyorum, kendi tarafımı alıyorum. Şurada iki tane ilmek var. Arttırma yaptım, ördüğüm ilmeği. Şimdi örmüyorum, düz örüyorum ama ip benim tarafımda burada bir arttırma daha yapıyorum. örmeden aldım İp benim tarafımda burada bakın bir arttırma daha yaptım modelimiz çok kolay ve çok güzel duran bir model sonu da sürüyorum şimdi ön tarafta ön tarafta ve son sıradayım. İp kendi tarafımda. Şu arttırdığım ilmeklerin hepsini, dördünü de bir ters örgü olarak aldım. Burada ortada bir düzüm var. Hepsini ters olarak topladım. Modelimiz Dördüncü sırası Son sırası Ondan sonra tekrarlıyoruz arkadaşlar Arkadan yine Bir ters bir düz Öreceğiz Ben bir parçada çalıştım arkadaşlar Siz önden görünüşü ve arkadan görünüşü. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.